Kardeşlerim, bu sohbetlerin size ulaşması için yoğun gayret içindeyiz. Siz de abone olup paylaşarak bu gayretimize destek olun. Gayret bizden, tevfik Allah'tan. Selamun aleyküm.
yirminci Sohbet. Amelsizlik. Bu konuşma cuma sabahı medresede yapıldı. Konuşma tarihi Hicri on iki Şevval beş yüz kırk beş, Miladi bin yüz elli. Ey şu beldenin halkı! Sizde nifak çoğaldı. İhlas azaldı. Sözler çok, fakat onlara uygun iş yok. İşi olmayan söz hiçbir şeye yaramaz. Sahibine felaket getirir, kurtuluş getirmez. Önüne iş gelmeyen söz, kapısız eve benzer, merdivensiz binadır. İçinden iyilik geçmeyen hazineye benzer. Amelsiz söz, kuru davadan ibarettir. Boş söz, ruhsuz kalıba benzer. O bir put gibidir. Ayağı yoktur, eli yoktur, bir şey tutamaz. Yaptıklarının çoğu ruhsuzdur. İşlerin ruhu, ihlas, tevhid ve Allah'ın kitabına yapışmaktır. Peygamberin adetlerine uymaktır. Gafil olmayınız. Şu anda yaptığınız kötülükleri iyiliğe çeviriniz, isabet olur. Emirlere uyunuz, yasakları bırakınız. Kader karşısında uysallık gösteriniz. Halktan çok azı Mevla şarabını içer. Ülfet ve müşahede alemine pek azı geçebilir. Ona yakın olan az bulunur. Mevla'nın yakınlığına eren kader ve bela üzüntülerini bilmez. Günleri darlıkla geçer ama farkında değildir. Allah'a hamd eder, şükreder. Vasfı anlatıldığı gibi olan büyükler Mevla'ya itiraz etmediler. Hallerine şükrettiler. Ereceklerine bunun için erdiler. Bu hale erene her şey layık. Size gelen bela Allah yolcularına da gelir. Onların bir kısmı sabreder. Diğer kısmı sabrı da bırakır. Kendinden geçer. Beladan darlanmak iman zayıflığındandır. O anda iman çocuktur. Bela zamanı sabretmek imanın gençlik çağıdır. Bela geldiği zaman kaderin bir icabı bilip uymak imanın yetişkin çağıdır. Belanın getirdiği bütün hallere razı olmak hak imine ermekten, ona yakınlıktan ileri gelir.
Kalp ve sır Hakk'a yakın olduğu zaman belanın hiçbir şeyi dokunmaz. Bu durum müşahede ve hal diliyle konuşma alemidir. İman sahibi, iç alemini, dış varlığını ve yaratılmış bütün varını Hakk'a iletir. Mevla katında bütün varlığını eritir. Mevla dilerse onu tekrar halka gönderir. Dağınık işlerini bir araya getirir. Kıyamet günü halkın cesedini dirilttiği gibi onun dağınık hallerini de toparlar. Kıyamet günü insanların bütün azaları tümüyle dağılır. Sonra İsrafil'e emrolunur, sura üfler, her şey yerli yerine gelir. Bu halka göredir. Allah yolcuları halktan ayrı bir hal taşırlar. Hak'tan gelen bir nazarda ölür, bir nazarda dirilirler. Sevginin şartı, sevilene karşı irade sahibi olmamaktır ve onu değil, dünyayı, ahireti ve halka dair cümle şeyi bırakmaktır. Allah sevgisi kolay değildir. O iddia ile olmaz. Sizden herhangi biri bu hususta iddia sahibi olursa sevgiden uzaktır. Birçok iddia sahibi olmayanlar vardır ki hak katında mekan tutmuştur. İslam dinine girmiş olanlardan hiçbirini hakir görmeyiniz. Hak sırrı onlarda boldur. Nefislerinizi onlara karşı tevazuya alıştırınız. Allah'ın kullarına büyüklük satmayınız. Gaflet halinden uyanınız. Siz büyük bir gaflet içindesiniz. Sanki hesabınız görülmüş, sıratı geçmişsiniz, cennetteki yerinizi görmüşsünüz. Bu aldanış nedendir? Her birinizin Allah'a karşı çok isyanı vardır. Bu isyandan kimse tevbe etmiyor ve halini düşünmüyor. Öyle sanıyor ki hataları unutuldu. Halbuki onları yerine ve tarihine göre defterinize yazılmıştır. Onların azı da çoğu da sorulacak, ona göre ceza veya mükafat verilecek. Ayılınız ey gafiller, uyanınız ey uykudakiler! İlahi rahmete varlığınızı atınız. Bir kimsenin hatası çoğalırsa onun hali fenadır. Bunlar üzerinde ısrar ederse küfre gidebilir. Yaptığına pişmanlık duymayanın sonu acı gelir. İşini derlemeyecek olursa sonundan korkulur. Ey dünyasıyla ahiretini elden çıkaran kişi! Ey halkı alarak Halık'ı bir yana bırakan adam! Korkun yalnız maddi ihtiyaçtan, zenginlik çabası dışında işlediğin bir şey yoktur.
Yazık sana, neler düşünüyorsun? Rızkın vaktiyle ayrılmıştır. Artmaz ve eksilmez. Öne alınmaz, sonraya kalmaz. Hakkın kefaletine inanmıyorsun. Bütün hırsın sonu olmayacak şeyi aramakta. Bu kötü hırsın seni hakiki bilgi sahiplerinin huzurunda olmaktan alıkoydu. Hayır işlerde bulunmak sana nasip olmuyor. Çünkü hırsın var, kârın eksilecek diye korkuyorsun. Zararının azalacağını sanıyorsun. Bilakis artar. Yazık sana. Ana karnında seni kim besledi biliyor musun? O haldeyken sen neydin, şimdi nesin? Kendi varlığına ve halka dayanıyorsun. Parana puluna itimat ediyorsun. Bölgenin şahı bugün var, yarın yok olabilir. Ona güvenmek akıl kârı değil, sen ona güveniyorsun. Allah'tan başka her kime itimat edersen, o senin ilahın olur. Her kimden korkuyorsan, ona tapıyorsun demektir. Her kimden iyilik ve zararı görüyorsan, onları nasıl yürütücüsüne inanmıyorsun, küfürdesin ve onlar senin ilahın oluyor. Yakında belgeni verirler. Aziz ve celil olan senden gözünü, kulağını, malını, kuvvetini alır. Bütün güvendiğin şeyler gider, kaybolur. Kullarla aran açılır. Onların senin karşına kalbi katılaşır. Ellerini senden çekerler, seni işinle bırakırlar, kapılarını yüzüne vururlar. İcabında seni kapı kapı dolaştırırlar. Bu arada bir lokma dahi vermezler. Çağırsan yardımına koşan olmaz. Bunlara sebep senin şirk ehline karışmış olmandır. Hakkın gayrına güvenmiş olmandır. Onun nimetini başkasından görüp bilmendir ve ondan gayrı kimselerden yardım talebinde bulunmandır. Anlattığım halleri halkın çoğunda görüyorum. Hele isyankar olanların hemen hepsinde oluyor. Onlardan tevbe edenler kurtuluyor. İşi anlıyorlar, hatalarından çekiliyorlar. Bu kez rahmet nazarı onlara yetişiyor ve lütuf kapısı açılıyor. Ey Allah'ın yaratmış olduğu kimseler! Tevbe ediniz! Ey bilginler ve fıkıhçılar! Sizin her biriniz tek tek tevbeye muhtaçsınız. Ölüm ve dirim haberiniz bende. Sizin ilk haliniz bana açıldığı zaman son durumunuzu gördüm. Benden bir şey saklayamazsınız. Malınızı nasıl kazandığınızı saklamış olsanız, onun helal veya haram olduğunu anlarım.
Eğer sadaka verirseniz, fakir kimselere mal dağıtırsınız, yavrularınıza bol yedirirseniz, o malınız helaldir. Aksi oluyorsa değildir. Doğru kimselere ve seçme insanlara malınız nasip oluyorsa, onun aslı tevekkül ve ihlasla kazanılmış demektir. Sokaklarda aranıza girmem, sizden ayrı dururum. Lakin Mevla bana bütün halinizi bildirdi. Malların hangi yollardan kazanıldığını öğretti. Ey evlat! Sakın hak kalbinde başkasını bulmasın, başkasının korkusu kalbinde yer tutmasın, başkasından bir ümide kapılma, başkasını sevme. Kalplerinizi temizleyiniz, iyiliği ve kötülüğü ondan görünüz. Siz onun evinde ve sofrasındasınız.
Ey evlat! Her görüp sevdiğin güzel yüz sana sevgi duygusu verir. Ama esas sevgini azaltır. Çünkü o tam sevgi değildir. O sevgiden sorulacaksın. Hakiki sevgiye sahip olan Allah sevgisini başkasına değişmez. Büyük insanlar kalp gözüyle onu görür ve öyle severler. Onlar inanarak severler. Bu sevgi yüzünden kalplerindeki perdeler açılır. Gizli alemde olanları görürler. Açıklanması kabil olmayan şeyleri sezerler. Allah'ım bize sevgini nasip et, afiyet ver, affını ihsan eyle. Alacağınız dünyada durur, vakti gelince alırsınız. Onu almamak kimsenin haddi de değildir. Gelecek şey, vakti gelince sahibine gülerek gelir. Nasibi olmayan bir şeyi isterse, o şey onun aklını alır. Kısmeti olmadan istemek, istenenin kendisiyle alay ettirmektir. Hakkın emri olmadan bir şey istemek de böyledir. Ey cemaat! Kısmet kapılarını bırakınız, Mevla kapısına dönünüz. Kısmetiniz o kez sizi aramaya koyulur. Allah'tan başınıza akıl isteyiniz. Dünya, Allah sevgililerine döndüğü zaman, onlar dünyaya hitaben, "Git, bizden başkasını aldat, biz seni tanırız ve yaptıklarını gördük" derler. Bizden bir şey bekleme, seni göndereni biliyoruz. Bize övünme, senin paran güzeldir, süsün hoştur. Fakat içi boşalan puta benzersin. Malın da böyle, kuru ağaçtan ibaretsin, sende mana yoktur deyip kovarlar onu.
Allah yolculuğuna çıkanlara dünyanın ayıbı belli olduğundan durmadan ondan kaçarlar, çekilir giderler. Dünyanın elinden kaçıp kurtulmak isterler. Sahralara açılırlar, harabe yerlere gider, mağaralara sığınırlar. Cin tayfası da onlara arkadaş olur. Yeryüzünde gezen melekler de onlara gelir. Melekler ve cinler şekil değiştirerek onlara gelir. Kimi bir zahit gibi, kimi de ağaç kovuğunda yaşayan bir ruhban gibi görünür. Asıl şekilleriyle gelmezler. Bazen de vahşi hayvan şeklinde. Cin ve melekler için şekil değiştirmek önem taşımaz. Sizin elbise değiştirdiğiniz gibi onlar şekil değiştirirler. Allah yolunda sadık olan ilk defa Hakk'ın arzusuna tabi olur. Halktan işittiği her söz onu sıkar. Onların hiçbir şeyini görmek istemez. Dünyanın zerresini bile görmek arzu etmez. Yaratılmış olanlara hiçbir ilgiyle bakmaz. Allah yolcusunun kalbi ötelerde olur. Aklı kaybolmuş gibidir. Gözü tek noktaya dikilmiştir. Kalbinin başına rahmet eli gelinceye kadar bu hali devam eder. O geldiği zaman sükûna kavuşur. Mevla yakınlığı korpusunu alıncaya kadar sarhoşlukları geçmez. Ona kavuşunca ayıklık bulurlar. Her kim ki tevhid, ihlas ve marifet alemine geçer, hak bilgiye ererse, ayrıca kalbinde sevgi beslerse ona sebat gelir. Halkı görmeden benliğinde genişlik duyar. Allah kalbine kuvvet verir. Bu kez kulların ağırlığını alır. Bunu yapmakta bir darlık bilmez. Mevlasından ayrı olmadan kullarla uğraşır. Onlar için iyi işler yapar. Zahit ilk başta dünyadan kaçar. Bu yolda olgunluk elde eden kimse, dünyaya önem vermez, dünyadan kaçmaz. Dünya ve içindekileri yola getirmek için kendine davet eder. Çünkü o, her şeyi inceliğiyle bilir. İrfan sahibi hiçbir şeyden kaçmaz. Allah'tan gayri hiçbir şeyden korkmaz. Allah yoluna ilk giren, asi kulları ve fasık kimseleri bırakır. Ama irfan sahibi onları arar. Çünkü onların hastalığını bilir. Onları kurtarmak için ilaç kendinde vardır. Bu sebeple bazı irfan sahipleri şöyle der: Fasıkların yüzüne yalnız Allah arifleri güler.
İrfan babında kamil olan, hak yolunun delili olur. Bir ağ gibi olur. Halkı dünya denizinden çeker. Kamil olan imanlıya kuvvet verilir, o kuvvetle şeytanı hezimete uğratır. Ey cahil olduğu halde benden uzak olan, yanaş ve işit, bak neler söylüyorum. Ey yeryüzünde zahitlik yapanlar, bana yanaşınız. Siz esastan mahrum yaşamaktasınız. Bana geliniz, hikmet meyvelerini toplayınız. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Benim için gelmenizi istemiyorum, sizin için gelmenizi istiyorum. Ey evlat! Sanat için yorulman gerek. Onu öğrenmek dileyen yorulmalıdır. Yap ve yık, ta en iyisini yapıncaya kadar. O evin içinde yok olduktan sonra artık bir şey yapamazsın. Eksiğin kalırsa onu da Hak Teâlâ yapar. Onun yaptığı bina eksiksiz olur. Ey cemaat! Ne zaman aklınızı başınıza alacaksınız? Ne zaman işaret ettiğim şeyi anlayacaksınız? Hakkı dileyenlerin etrafında dönünüz. Onları bulduğunuzda bütün varlığınızla teslim olunuz. Allah yolcularının özel kokuları vardır. Onların kendilerine has işaretleri bulunur. Yüzlerinde nurları parlar. Asıl bela sizin gözünüzde. Bu sebeple onları ayırt edemiyorsunuz. Helalle haramın arasını ayırmanız ancak aklınızla mümkün. Zehirliyle şifalı olanı ayırt etmeniz kabil olmuyor. İman edenle müşriki fark edemiyorsunuz. İsyan edenle itaat edeni bilmeniz mümkün olmuyor. Hakkı arayanla halkı arayanı sezmeniz size nasip olmuyor. Bilgisiyle iş tutanların hizmetçisi olunuz. Onlar büyük insanlardır. Size her şeyi olduğu gibi anlatıyorlar. Hakkı bilmekle irfan sahibi olmaya çabalayınız. Siz onu bilirseniz, o da sizi bilir. Ondan başkasını da anlarsınız. Onu anlayınız, sonra seviniz. Onu baş gözünüzle göremezsiniz, kalp gözünüzle bakınız. Nimetleri ondan bilirseniz, zaruri olarak onu seversiniz. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur: Allah'ı sizi beslediği için seviniz. Allah sevdiği için de beni seviniz. Ey cemaat! Siz ana karnında ve sonra onun nimetiyle beslendiniz. Dünyaya geldikten sonra size kuvvet verdi. Size taatini nasip etti. Sizi Müslüman eyledi. Peygamber Efendimiz'e uymayı nasip etti. Peygambere uyan ve bu haline sevinen Allah'a şükretmiştir.
Elinizdeki iyilikleri Allah'tan bilirseniz, halka karşı aşırı sevgiyi kalbinizde bulamazsınız. İrfan sahibi onu sever, ona bakar. Kalp gözlerini ona yöneltir. İyiliği ve kötülüğü ondan bilir, öyle bir hale gelir ki, cümle halk gözünden silinir. Kimseden iyilik görmez, kötülük beklemez. Halktan bir iyilik gelse, Mevla tarafından gönderildiğini anlar. Onlardan yine bir hata gelse, onun da yine Mevla kuvvetiyle olduğunu bilir. O sevgili kulun bakışı, halktan Halik'a döner. Bu haller arasında İslam dininin hükümlerini yapmaktan geri durmaz. İrfan sahibinin kalbini hal değiştirir. Her zaman değişir. Hiçbir hali diğerine uymaz. Dünyasını fazla şeyleri bırakmaya alışana kadar hal değiştirmesi devam eder. Hakka tam bir rağbet sahibi olana kadar muayyen bir hal gösteremez. Dünyalık şeyleri aldığı zaman da Hakka karşı huzuru bozulmazsa halinde yerleşir ve aklı tam olur. Halkla müşterek olan aklını o zaman kullanır, daha fazlasını da Mevlası verir. Ey halka dert yanan zavallı! Onlar Hakka şirk koşan çaresizlerdir. Bulunduğun halde ölmekten kork. Bu halinde ölecek olursan, ruhuna ilahi rahmet kapıları açılmaz. Allah ona rahmet nazarıyla bakmaz. Çünkü şirk ehlini sevmez, onlara dargındır. Kendisinden başka şeylere güvenen kimselere küskündür. Sana önce nefsi bırakıp halvete geçmen gerek. Sonra halktan uzaklaşmak, sonra dünyadan, sonra ahiretten, sonra da Mevla'nın gayrı sayılan her şeyden. Hakla olmak istiyorsan, varlığından soyun. Tedbirini terk et. Boş sözlerini bir yana at. Yazık sana. İbadethanende oturmaktasın, kalbin ise halkın kapılarını dolaşmakta. Onların sana gelişini ve hediyelerini bekliyorsun. Zamanın bitti. İç alemi kaybettin, dışta kaldın. Allah'ın layık görmediği şeyi nefsine verme. Allah'ın vermek istemediğini vermeye senin gücün yetmez. Allah bir şeyi vermek istemezse, cümle cihan bir olsa onu vermeye güçleri yetmez. O bir şeyi dilerse sana verir. Esas varlığında doğruluk yoksa, kalbin doğru değilse, ruhunda saflık bulunmuyorsa, yalnız dıştan halkı bırakıp ötelere geçmek seni kurtaramaz. Faydasını göremezsin.
Allah'ım, söylediklerimden beni faydalandır. Kullar da bundan fayda alsın. Bütün dinleyenlere benim söylediğim ve kendi işittikleri şeylerden iyilik bulmayı nasip eyle.